Bugün yirmi yedi Şubat Salı günü. <coughs> Ankara, sömestr sonrası Ankara'daki ilk günümdü. Öf, o kadar yorucu geçmedi. Ya herhangi bir günlük yorulma kotama göre ortalama bir gündü diyelim. Üf. Şey çok hissettiriyor kendini ama okey gibiyim. Yalnızlık konusu. Biraz hatta kalabalık içindeki yalnızlık muhabbeti var. O daha pis vuruyor. Yani bence kalabalık içindeki yalnızlık o asıl yalnızlıktan daha beter bir şey. Artık yalnız hissetmeyle yalnız olma farkı muhabbetini bir kenara bırakmak istiyorum ya. Hani olay bence kalabalık içindeki yalnızlıkla yalnız olmak. En azından şu an öyle. Öf, dersler dinlenmiyor. Yani uzun zamandır ders dinleme pratiğim olmadığından mı diyeceğim? Sanmam çünkü kendi derslerimde gördüğüm şeyleri YouTube'da video olarak ya da podcast olarak dinlerken akıyor gidiyor ve aklımda da kalıyor. Ama konu o sıraya oturmaya ve derse geldiğinde yapamıyorum niyeyse. Uzun zamandır beceremiyorum bunu. Mesela işte ikinci sınıftayken aslında ben bütün derslere giriyordum. Ve girmeme rağmen çok özlemiştim. Evet, bu <laughs> doğru. Ankara'yı bırakmak istiyorum. Ankara yok olsun istiyorum. Neyse, eve geldim. Ee, kendime dondurulmuş filito mezgit aldım. Uzun zamandır denemek istiyordum. Okey, fena değildi. Yanına patates kızarttım bir de. Allah şükür doyduk, Allah olmayanlara versin, amin. <laughs> Topluluk işleri beni mahvediyor. Ee, topluluğu bırakmayı ciddi ciddi düşünüyorum ama insanlar beni bırakmayacak gibi duruyor. Bu bir yandan sevindirici bir şey. Hani insanlar beni önemli olduğumu hissettiriyorlar. Değerli olduğumu hissettirmeleri güzel bir şey ama <laughs> bir içten içe şey bekliyor insan. Ya hani psikolojin iyi değilse tamam bırak. <laughs> Bunu bekliyor insan. İçten içe. Üf.
Valla günümde olan şeylerden bahsedesim de gelmiyor artık. Ya öyle bir noktadayım ki artık. Bir şey üzerinde konuşacak enerji bulamıyorum kendime. <clears throat> Resim çizmeye başladım. Dedim, demiştim galiba. Bugün ilk sayfayı bitirdim. Böyle etrafına bir şeyler karaladım. Güzel bir şövalye çizdim. İlerleteceğim onu. Diğer günlerde daha detaylı, daha kallavi bir şövalye çizimi beni bekliyor olacak. Buna eminim. <laughs> Keyif alıyorum çizim yapmaktan. Of. Çok oflayıp pufluyorum çünkü. Dertliyim. Yani genel bir dert var üzerimde. Genel bir ağırlık var. Çok uzun zamandır vardı. Ama artık o kara buluttan da öte bir mideye oturan bir yemek gibi oldu. Yani midemle beynim arasında bir şey oturdu ve gitmiyor. Yani e, mesela işte en yakın arkadaşım Kuş. E, bütün sömestr onunla birlikteydik. Ve çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Her saniyesi dolu dolu geçti. Her anı dolu dolu geçti. Çok güzel şeyler yaptık. Çok güzel etkinlikler yaptık. Bitti ve hani düzelmedi. Yani bir şey olmadı. Böyle evet tatil bitti. Şimdi işe dönme zamanı falan olmadı. Bir şeyler düzelsin artık ya. Yani bunu düzeltmesi gereken benim biliyorum da. Her şeyi zorlama hissetmemeli bir insan. Yaptığı her şeyi zorlama hissettirmemeli ya. Evet, doğru tabir bu. Ne yaparsam yapayım kendimi çok zorluyormuş gibi hissediyorum. Mesela şimdi e, evi bayağı dağınık bırakmıştım, klasik. Benim gidip çamaşır yıkamam lazım öncelikle. Çarşaf, yastık yüzü falan çünkü onlar da pis kalmış. <clears throat> Bir tane yastık yüzü vardı sadece temiz. Normalde iki kat geçiriyorum. Yastıklarım, iki yastık kullanıyorum. Yastıklarımdan ikincisini kullanamıyorum yastık yüzü olmadığı için temiz. <clears throat> Evet. Valizimi boşaltmam gerek. Evet, bunu yapacağım. Yıkamaya çamaşır atacağım ve valizimi boşaltacağım. Yavaş yavaş, baby steps. Her gün biraz iş. Sonra bilmem. Ee, karşılaştırmalı yöntem makalelerine bakarım. Yöntem değil, yönetim. <laughs> Of. Atam atam sen kalk ben yatam.